dört bin ellili yılların başında insanlar için tehlike çanları çalmaya başlamıştı. Doğal afetlerden daha büyük bir felaketti bu. İnsanlar kendi kurdukları univatorlukta artık birer azınlıktı. Univatorluğun sadece yüzde kırkı insanlardan oluşuyordu. Diğer ırklar Nemmik, İvyan, Kurav, Tavr, Onel, Vehn, Bolenli, Dradak, Suhva, Vorte, Fino, Adleryan ırklarıydı. Büyük bir skandaldı bu, insanların hayatı uzun vadede tehlikeye girebilirdi. Büyük hata yapmışlardı. Univator İmra Kimvo ve sadece insan olan kurmayları toplandı, bu sebeple ve şunları dedi. Başımızda büyük bir felaketle karşı karşıyayız, univatorluk elden gidiyor, başka ırklar galebe çalıyor, insan nüfusu yüzde kırka düşmüş, yüzde kırk dile kolay. Yarın bir gün bunlar isyan eder, birbirine girer, hatta toplanıp hepsi birden bize saldırır. Çoğunluğuz ama azınlıkta çoğunluğuz. Yüzde kırk sadece. Çözüm bulmamız şart. Ve ben buldum bile. İnsanları belli bir mevkide toplayacağız, bu sayede bizlere saldıramayacaklar, kurunun yanında yaş yanmayacak yani. Tüm insanları güneş sistemine, Alfa, Beta, Proxima Centauri üçlüsüne, Polluy, Arcturus ve Aldebaran, Vega, Crank sistemlerine toplayacağız. Dradakları tekrardan Sirius sistemine tamamen yerleştireceğiz. Ve yapmamız gereken bir şey daha var. O iri kıyım dev Stelgor yıldızına gidilsin, oradaki insanlarla görüşülsün. beş yüz senedir gezegen yok edici piyasada, yok yahu bir zahmet versin, şu unutkan herifler gezegen yok ediciyi. İnsanlığın son umudu Stelgor kaçkınlarıydı. Aksi halde kurmuş oldukları uzay idare sistemi başlarına çökecekti. Bu arada beşinci milenyum yani dört binli yıllar artık insan çeşitliliğinin de arttığı bin yıllar olmuştu. Artık kırmızı, yeşil, turuncu, mavi, pembe derili insanlar bile vardı. Çeşit çeşit insan seç ben A L V tüm dünya renkliydi. iki bin yıl önceki insanlar bu günleri görseydi distopya derdi ama dört binli yıllar dört binli yıllar için gayet normaldi. iki binli yıllar ilkel çağlar olarak anılır olmuştu. Bir radyoaktif bağışıklıkta söz konusuydu artık.